Marmaris'in zümrüt yeşili ormanları yanıyor.
Yetkililer vatandaşları bölgeden uzak durmaları konusunda uyarıyor.
Her tarafı otlar, çalılar tutuşmaya başladı.
Tamamen yanmış.
Yahşi bir ay önce ölmüş Yaman.
Bağır koyun karşısındayım. sekiz yüz metre ileride açıkta bir kadın var, yaralı.
Yahşi! Bu kadar büyük yerde Yahşi'yi nasıl bulacağız?
Bu orman yangınları, bunların parmağı var bu işlerde. Çok iyi biliyorum.
Sen hiç canını sıkma. Dostun senin her zaman yanında.
Kara tim üyeleri, kara tim üyeleri, duyuyor musunuz? Size sesleniyorum, cevap verin.
Adam hayalet miymiş?
Oo, ormanın ruhu çok fantastik.
Gelen fotoğraflar gayet açık ve net. Nereye gittiğini görmek istiyorum.
Montaj diye bir şey var değil mi?
Benim canımı sıkma.
Yoksa...
Yoksa ne lan? Yoksa ne ne?
Neredesin Yahşi, ses ver! Beni duyuyorsan ses ver Yahşi! Buradan da çıkmadı. Belki de hayalettir. Babam ne gördü gerçekten çok merak ediyorum.
Yahşi! Ha? Kaç zamandır seni arıyorum ya. Bakmadığım yer kalmadı.
O dediğin adam senin baban. Terbiyesizlik yapma.
Göremiyorsun değil mi anne? Göremiyorsun.
Hiçbir sorunun üstesinden gelemez oldum ben Yahşi. Kazalar, yangınlar, yaralanmalar. Bütün bunlardan kendimi sorumlu hissediyorum.
O tarafa geçemezsiniz dedim.
Çek o patilerin üzerinden yoksa o ellerini bir tarafına sokarım senin. Ben hallederdim.
Bir şey değil.
Ha Yaman Efendi. Elime düştün. Bakalım ne kadar yamanmışsın göreceğiz.
Hatırlıyor musun? Birbirimize duygularımızı paylaşacağız diye sözler vermiştik. Ben paylaşıyorum ama sen beni üzüyorsun.
Bu işte bir terslik var. Olaylar gördüğün gibi olmayabilir bence.
Ne tersliği Ela? Sen de gördün gözlerinde.
Gördüklerinde sen de bir gariplik hissetmedin mi? O çocuk kaç yaşında yani biliyorsun değil mi? Bunca yıl saklanmış olamaz.
O iki terörist tam burada duruyorlardı.
Kimden bahsediyorsun?
Yangını çıkartanlardan. Kafası kel olan adamla gözünde bant olan adam burada duruyorlardı.
Gördün mü sen onu? Sana bir hediye getirdim.
Hayırdır, doğum günüme çok vardı ha. Bu nedir?
Seni terfi ettirecek şey.